Arkadaşlar, bir önceki videomda bahsettim. Önemli olan şey ve ilk başlamanız gereken yer mutlak değerin içerisi. Mutlak değerin içerisi eğer pozitifse aynen çıkartıyorum. Eğer mutlak değerin içerisinde negatif bir ifade varsa eksi ile çarpıp çıkartıyorum. Eksi ile çarpıyorum ve öyle çıkartıyorum. İlk mutlak değerin içerisi negatif mi, pozitif mi bunu belirleyin. Bu bilgiler ışığında tekrar bakalım sorumuza. X sıfırdan küçükmüş negatif, y sıfırdan büyükmüş pozitif. X negatifti ama eksi x pozitif olur. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkartırsam negatif olur. Ya da buna küçük buna büyük deyin. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa negatif sonuç gelir. Y zaten pozitifti. Pozitif olduğu için içeriye hiç dokunmuyorum. Eksi x olarak çıkartıyorum. İçerisi negatif olduğu için eksi ile çarpıyorum. Yani tam tersi şeklinde çıkartıyorum. İçerisi pozitif olduğu için hiç dokunmadan çıkartıyorum. Şimdi parantezleri kaldıralım. Eksi x, eksi x artı y ve eksi y var. Bunun ikisi birbirini götürür. Eksi x, eksi x, eksi iki x olacaktır.